Burası ücretsiz bir alan. Burada herhangi bir e, özel işletme yok. E, Fethiye'deki o Kelebekler Vadisi'nde andırıyor. Evet, bizim çadırımız şurada. İşte dedim ki buranın tek sıkıntısı çok güzel güneş şuradan denizin hemen üzerinden doğuyor. Şurada şöyle bir tabela gördüm. Diyelim ki burada kaldığınız gün boyu kalıyorsunuz ya da iki gün üç gün kalacaksınız. İşte yemek yemek için. Herkese yeni bir videodan merhaba. Yine çok güzel bir bölüme daha birlikteyiz. E, nereye getirdim sizi? Burası Mersin'in en güzel koylarından bir tanesi Barbaros Koyu ya da diğer adıyla Eğribük Koyu olarak biliniyor. Burası muhteşem suyu ve harika manzarasıyla size tavsiye edebileceğim çok güzel bir yer. Dün gece geldik, çadırımızı kurduk, yerleştik. İşte bugün gün boyu burada olacağız. Gün boyu size Barbaros Koyu'nu anlatmaya çalışacağım. Daha önceki hafta Boğsak Koyu'nu sizlere anlatmıştım. İzlemeyenler videonun sonuna koyacağım, oradan izleyebilirler. Bu arada tekrardan hatırlatmakta fayda var. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek olun, abone olun. Sizden başka bir şey istemiyorum. Çünkü bu tarz içeriklerin devamı için desteğe ihtiyacımız var. O zaman hazırsanız Barbaros Eğribük bölümümüz başlıyor. Evet, şimdi e, Barbaros Koyu'ndan biraz bahsetmek istiyorum. Biz dün gece geldik. E, gece videosunu size koyamıyorum çünkü çadırın kuruluşu falan derken e, kamerayı alamadım onları ama e, şimdi sabah oldu. Şöyle de arkamı göstereyim. Bakın güneş doğdu. Burası e, Silifke'yi geçtikten sonra birinci tünelden değil ikinci tünelden hemen sağa bir dönüş var. Burayı kaçırmamanız gerekiyor. E, sağa döndükten sonra e, hemen e, ana yolun altındaki köprüden dönerek ulaşabiliyorsunuz. Burası şöyle söyleyeyim. E, yolu bir kere çok güzel olmuş. Asfalt dökmüşler. Daha önce stabilize oldu. Şimdi güzelce e, gelebiliyorsunuz. Burası ücretsiz bir alan. Yani burada herhangi bir e, özel işletme yok. Gelip işte çadırınızı kurabilirsiniz. Şöyle göstereyim bakın.
E, birçok çadır alanı var. İşte kamp, e, karavan alanı var, çadır alanı var. İşte insanlar geliyor burada e, tatilin tadını çıkartıyor. Şöyle söyleyeyim, özel bir işletme beklemeyin. E, hani burada e, sadece şurada bir e, kafeterya gibi bir alan var şu anda. Yani o da e, bir ailenin işlettiği, tam da kafeterya denilmez, market alanı. Buraya gelirken e, muhakkak yanınızdan yiyecek içeceklerinizi getirin çünkü e, burada bulma imkanınız zor. Gündüz gelirsiniz, işte akşam olmadan gün içerisinde işte e, Yeşilovacık var yakın, Taşucu var yakın, oralara giderek alışverişinizi yapabilirsiniz. Şöyle bir alan. İki dağın arasında kurulmuş bir alan. Şöyle göstereyim tekrardan size. Burası şeye de benziyor. Yani e, Fethiye'deki o Kelebekler Vadisi'nde andırıyor. İşte bakın şuradan şöyle büyük bir alan. Ha şunu da belirteyim. E, çadırınızın tente imkanı ya da işte e, ağaç, gölgelik bir alan beklemeyin. Çadırınızın tente imkanı yoksa e, burada sabah güneşin ilk ışıklarından sonra hava bayağı bir ısınıyor. Yani direkt güneşin altında oluyorsunuz. Zaten e, ağaçların altı kapılmış oluyor. Böyle devam ediyor. Şu alanlarda insanlar var. Birazdan o tarafa doğru götüreceğim sizi. Oradan da bir buraya girelim. Hadi oraya gidelim o zaman. Bu arada suyu harika. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir suyu var. Cam gibi diyebiliriz. Bu arada sabah e, altıdan itibaren güneş seyrediyorum. E, çok güzel bir görüntüsü var. Özellikle burada zaten bu güneşe doyum olmuyor, güneşin doğuşuna. Şöyle alanı göstermeye devam edeyim size. Bizim çadırımız da burada. Buraya koyduk. Ama dediğim gibi işte şimdi e, güneş doğduktan sonra sıcak olacak. Evet, şuradan geliyorsunuz. Buradan geldik. Direkt zaten şöyle bir alan. Buralar hep bakir bölge. Yani e, e, mülk sahipleri var. İlerisi tarla, hala ekilip e, dikilebiliyor. Şimdi tabii e, sabah biraz yüzdüm, o e, saat altı gibi denizin tadını çıkarttım. Bu arada suyu ılıktı. Hani soğuk olur diye tahmin ediyordum ama sabah saatleri olmasına rağmen suyu güzeldi.
O yüzden saçlarım biraz dağınık. Artık kusura bakmayın.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away.
Evet, bu taraftan biraz daha net anlaşılıyor. Şimdi bu arada bu tarafa doğru geldikçe burası artık tamamen kum haline geliyor. İlerisi bizim o bulunduğumuz alan taşlık. Ama e, bu tarafa doğru geldiğinizde, yani e, koyun sağına doğru, bu tarafa doğru geldiğinizde, koyun sağına doğru geldiğinizde işte bakın kum alan. Burası tabii çocuklu aileler için de tavsiye edebileceğim bir yer. Yalnız şöyle söyleyeyim. Burası e, öyle hemen derinleşiyor. Daha önceki videolarımızda işte Kız Kalesi videosunda, e, Susanoğlu videosunda oralarda bahsetmiştik. Oralarda e, hemen derinleşmiyordu ama burada biraz derinleşiyor. Burası tabii bu bulunduğum alan ileriye göre biraz daha hani size bir iki metre daha rastlanıyor ama ilerisi böyle iki üç dört metre sonra hemen derinleşiyor. Bunu da bilmenizde fayda var. Şimdi şurada şöyle bir tabela gördüm.
Evet, buraya koymuşlar. W C ve duş bir kilometre ileride. Hmm. Şimdi biz bir kilometre nasıl gidelim? Muhtemelen şurayı gösteriyor. Şuradan e, devam ediyorsunuz. Bu tabi normal e, buraya ulaşan yoldan farklı bir yol. Evet, burası böyle. Şuradan hemen size o muhteşem Barbaros Koyu'nu göstereyim. Şöyle bir alan. Evet, bizim çadırımız şurada. İşte dedim ki buranın tek sıkıntısı e, sabah olduktan sonra işte güneş direkt tepenize vuruyor. Şöyle göstereyim manzarayı da. Buradan tepenize vurduğu için de erken kalkmak zorunda kalıyorsunuz. İster istemez. Ama erken kalkmanın da avantajı işte o muhteşem şu manzarayı izlemiş oluyorsunuz. Sabah çok güzel güneş şuradan denizin hemen üzerinden doğuyor. Buradan doğduktan sonra yukarıya doğru çok güzel bir görüntüsü var. Evet, koy böyle. Suyu zaten muhteşem. Şu suyun güzelliğine bakar mısınız? Sürü halinde balıklar. Bu tabi denizden, bu deniz suyu değil. Acaba tatlı su balığı mı bilmiyorum. Muhtemelen tatlı su balığı olabilir ya da bu da deniz suyuysa, eğer denizin altından zaten şuradan bir e, sızıntı varsa muhtemelen onlar da o şekilde buraya gelmişlerdir. Ama şöyle söyleyeyim, maalesef yine bizim insanımız her zaman yakındığımız konu, her taraf çöp. İşte görüyorsun bak. Aynı şekilde burada da var. Yani şuraya çöp kovası koymuşlar. Ama çöp kovasına maalesef hiç kimse bir şey atmıyor. İşte görüyorsunuz bak. Her yer sadece orası değil. Şu arkaya doğru gidin işte bak. Şuraların haline bak. Yani bu konuda biraz maalesef kendimizi çok fazla ileriye götüremiyoruz. İşte görüyorsunuz. Yani bunu şuradaki çöpe atsanız ne olur? Ne kaybedersiniz? Ya da ne kazanırsınız? Bunu biraz düşünmek lazım. Ya şuradan gidelim tekrardan alana. Buradan devam edelim. Evet, bu arada balık tutanlar var. Oltanızı da getirdiğinizde balık tutabilirsiniz. E artık yüzme vakti geldi. Çarşaf gibi suyun tadını çıkartmak istiyorum. Özellikle sabah saatleri harika oluyor. E, ben yüzerken siz de buranın drone görüntüleriyle e, yukarıdan harika manzarasını, harika görüntüsünü izleyin. Sonra tekrardan görüşelim.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has.
Barbaros Koyu böyleydi ama kısa bir değerlendirme yapmak istiyorum. Şimdi burası daha önce dediğim gibi ücretsiz, ailenize gelip kalabileceğiniz bir yer. İsterseniz kamp kurabilirsiniz. Zaten arkamda görüyorsunuz herkes çadırını getirmiş. İsterseniz karavanınızla gelebilirsiniz. Uygun bir yere, boş bir yere aracınızı, karavanınızı koyabilirsiniz. Şimdi burada herhangi bir özel işletme yok. Sadece şurada küçük bir market var. O da Hani belli başlı ürünleri satıyor. O yüzden buraya hazırlıklı gelmenize e, fayda var. Diyelim ki burada kaldığınız gün boyu kalıyorsunuz ya da iki gün üç gün kalacaksınız. İşte yemek yemek için e, Taşucu'na gitmelisiniz. E, Taşucu biraz da yakın ya da Boğsak Koyu'nun hemen e, kenarında. İşte orada balık lokantaları vardı. E, orada yiyebilirsiniz. Ya da buradan e, Yeşilovacık'a gidebilirsiniz. Orada da yine e, yemek yiyebilirsiniz. Şimdi burası şöyle söyleyeyim. Bakın güneş doğdu. E, çok güzel sabah manzarası var. Zaten videonun başında göstermiştim size. E, ama belli bir süreden sonra eğer e, gölgelik alanınız yoksa, e, çadırınızın üzerinde bir tente alanı yoksa, e, ki bizim yok şu an, e, yoksa maalesef bu sıcağı hissediyorsunuz. Hele özellikle öğle saatlerinde daha sıcak oluyor. E, gece aşırı derecede sinek var. Bunu da bilmenizde fayda var. Yalnız, yanınıza sinek kovucu falan almanız e, gerekebilir. Çünkü çadırı kapattık ama bu sefer de çadır çok sıcak oldu. E, belli bir saatten sonra, yani iki üçten sonra biraz daha iyi oldu ama o zamana kadar zaten o sıcağı çekmiş oluyorsunuz. E, dışarıda özellikle akşam e, aşırı derecede sinek var. Burada şunu bilin, biz hafta sonu geldik. Cuma günü, yani dün cumaydı, cuma günü geldik. E, çadırımızı kurduk ama hafta sonu olduğu için gece gelen çok fazla var. E, bir de gürültü fazla oluyor. Yani şöyle kimi işte e, gitar çalıyor, kimi sohbet ediyor, kimi e, ister istemez yanındakiyle e, bir e, muhabbet esnasında sesini yükseltebiliyor. E, alan vadi alanı olduğu için ses yankı yapıyor. En ufak bir sesle bile e, o sesin desibeli biraz daha artmış oluyor. Bunu da bilmenize e, fayda var. Zaten insanlar gece ikiye kadar, e, bir buçuk ikiye kadar uyumuyor. Sonrasında e, serinlik çöktükten sonra uyuyor. Ha şunu da söyleyeyim, yani illa çadır kurmak zorunda değilsiniz. Kamp e, ya da karavanla gelmek zorunda değilsiniz. Günübirlik gelirsiniz, işte serginizi serersiniz, şemsiyenizi açarsınız. Akşama kadar e, buranın tadını çıkartırsınız. Sonra dönersiniz. E, Barbaros Koyu böyle. E, umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. E, yeni yerlerde, yeni rotalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.